Herkese merhaba. Bugün Adana amatör futbolunda gündeme bomba gibi düşen bir konuyu masaya yatırıyoruz. Futbol Federasyonu'nun açıkladığı son disiplin kurulu raporu ortalığı epey bir karıştırdı. Rapora göre bir sürü oyuncu, antrenör, hatta idareci ciddi suçlamalarla karşı karşıya. Peki bu listede kimler var? Ve daha da önemlisi, bütün bunlar bize ne anlatıyor? Gelin detaylara hep birlikte bakalım. Peki bu iş nasıl başladı? Şöyle ki, maçlarda görevli hakemler ve gözlemciler var biliyorsunuz. İşte onların tuttukları resmi raporlar incelenmiş ve çeşitli takımlardan bazı isimlerin İl Disiplin Kurulu'na sevk edildiği açıklanmış. İyi de bu sevk edilmek tam olarak ne anlama geliyor? İl Disiplin Kurulu'nu ligin bir nevi mahkemesi gibi düşünebilirsiniz. Görevi sahalarda adil oyunun ve sportmenliğin devamını sağlamak. Yani bir oyuncunun, antrenörün ya da yöneticinin adının buraya gitmesi demek, ortada sportmenliğe sığmayan ciddi bir iddia var demektir. Kurul da bu iddiaları inceliyor, olaylara bakıyor ve ona göre de cezasını kesiyor. Kısacası bu sevkler öyle hafife alınacak şeyler değil. Durum ciddi. Gelelim raporun en can alıcı, en çok konuşulan kısmına. U on sekiz Ligi. Çünkü en çok ismin geçtiği kategori burası oldu. Gelin şimdi bu kategoride kimler varmış şöyle bir yakından bakalım. Listeyi açtığımızda on sekiz liginden karşımıza çıkan ilk isimler Reşatbeyspor'dan oyuncu Devran Kaptı ve Kozan İmar'dan oyuncu Berkay Yılmaz. Ama durun, on sekiz listesindeki asıl şaşırtıcı kısım bu iki isimle sınırlı değil. Bu sadece başlangıç. Çünkü raporda öyle bir takım var ki diğerlerinden çok farklı bir şekilde öne çıkıyor. Yani liste neredeyse bu kulüp etrafında şekillenmiş desek abartmış olmayız. Tam altı kişi. Evet, yanlış duymadınız. Tek bir U on sekiz kulübünden tam altı isim birden disiplin kuruluna sevk edilmiş. Bu gerçekten üzerinde durulması gereken çok dikkat çekici bir rakam. Ve o kulüp Yenibeygücü. Bakın işin ilginç tarafı ne? Sevk edilenler sadece oyuncular değil. Listede dört oyuncu var evet. Mehmet Güzel, Fahri Ayyıldız, Furkan Yağmurlu ve Mahmut Yenigün. Ama onlarla birlikte takımın antrenörü Vedat Mutlu ve idarecisi Hayrettin Günbey de listede. Bu durum bize neyi düşündürüyor? Artık olayın tekil hatalardan çıkıp kulüp genelinde bir disiplin sorununa işaret edebileceğini. Peki bütün olay U on sekiz liginde mi diye sorabilirsiniz. Maalesef hayır. Rapor gösteriyor ki disiplin sorunları başka kategorilerde de yaşanmış. Şimdi de birinci amatör küme ve U on dört ligindeki duruma hızlıca bir göz atalım. Gördüğünüz gibi konu ne kadar yaygın. Birinci amatör kümede Yüreğirspor'dan hem bir oyuncu hem de bir antrenör kurula sevk edilmiş. Ama beni asıl düşündüren altyapının temeli olan U on dört ligi. Yani daha çocuk yaştaki sporcuların olduğu bir kategori. Orada bile Torosspor'dan bir oyuncunun disipline verildiğini görüyoruz. Bu sportmenlik konusunun her yaşta ne kadar önemli olduğunu yüzümüze çarpıyor.
Peki tamam, bu kadar isim, bu kadar takım. Bütün bunlar neden bu kadar önemli? Bu sadece birkaç kişinin sorunu mu? Kesinlikle hayır. Bu olaylar aslında bize Adana'daki amatör futbolun genel kültürü ve geleceği hakkında çok ama çok önemli şeyler söylüyor. Bakın, amatör spor dediğimiz şey sadece kazanmak ya da kaybetmekten ibaret bir şey değil. Özellikle genç oyuncular için bir okul adeta. Disiplini, saygıyı, adil oyunu öğrendikleri bir yer. Bu tür disiplin olayları yaşandığında sadece sahadaki atmosfer bozulmuyor. O gençlerin karakter gelişimi, spora bakış açıları da çok olumsuz etkileniyor. İşte şimdi asıl sormamız gereken soruya geldik. Peki amatör liglerde bu disiplini ve fair play ruhunu nasıl koruyacağız? Bu işi sadece disiplin kuruluna yıkıp geçemeyiz. Kulüp yöneticilerinden antrenörlere, sporculardan tribündeki velilere kadar herkesin bu sorumluluğu paylaşması şart. Adil oyun ruhunu korumak hepimizin ortak çabasıyla mümkün. Bu tablodan çıkarmamız gereken dersler çok net. Birincisi, sahadaki herkesin ama herkesin yaptıklarından sorumlu tutulması gerekiyor. İkincisi, alınan bu disiplin kararları bütün bir ligin kültürünü şekillendiriyor. Üçüncüsü, kuralları uygulamak, sporun namusunu korumak demek. Ve son olarak belki de en önemlisi, tüm toplumun sportmenliği teşvik etmede bir rolü var. Bu sadece bir futbol meselesi değil, bir topluluk meselesi. Peki şimdi ne olacak? Bu kulüpleri ve disipline sevk edilen isimleri ne bekliyor? Ama bundan daha da önemli bir soru var. Bütün bu yaşananlar Adana Amatör Liglerinin geleceğini nasıl şekillendirecek? İşte bu sorular yerel futbol camiasının önümüzdeki dönemde cevaplaması gereken en kritik sorular olarak karşımızda duruyor.